Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Part bir ile beraber karşınızdayım. Ee, şimdi hemen başlayalım şöyle. Ağaç kazarak başlayalım. Bu arada ben ağaç kazarken like atmayı, yorum yapmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ya yanlışlıkla geri koydum. Ve bu video en az bir on yirmi like alsın. Ee, şimdi şöyle bir on yirmi odunum olsun. Bir ev yapayım. Ya da köy buluruz. Daha iyisi. Ee, şimdi köy bulursak yapacağım ilk iş köylülerle bir şeyler takas etmek. Yani zaten başka ne yapılır ki? Bir yirmi odunum olsun. İyi bir yerde bulayım. Ya da direkt taş itemler yaparım. Ee, şu ileride mağara gibi bir şey var sanırım ama mağara değil. Bu odun niye kırılmadı? Ha. Tamamdır. Şimdi hemen ha, caps lock'a basıyormuşum ya shift yerine. Şöyle yirmi tane de yaptık mı? He, gece oluyor. Ne yapacağız? Koyun lazım bana, koyun. İnek değil. İnek olmaz. Koyun lazım. Ee, o zaman sadece bu gecelik, bakın sadece bu gecelik çok kolay moda alacağım. Sadece bu gecelik. Ee, diğer gecelerde büyük ihtimalle normal mod olur. Şuradan clutch atabilir miyim ya? Allah Allah, ölüyordum.
Şuradan çıkalım. Çıkamadım. Ha, sudan çıkalım. En mantıklısı. Şöyle çıkalım. Buradan sonra şuradan devam ederim. Güzel. Buralar iyi. Arkadaşlar videoyu durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, şimdi ben tahta kazma yapıp hemen taş itemler yapayım. Hemen şöyle birazcık taş alayım. Arkadaşlar ben en iyisi bir e, bu tahta kazma kırılana kadar taş kazıyım. Geleyim. Videoyu durduracağım. Ve başlattığımda altmış dört taşım olacak. Ee, arkadaşlar altmış tane taş çıktı tahta kazmayla. Yani altmış dört olmadı ama yine de iyidir. Şöyle birazcık daha sopa yapalım. Ve birazcık taş itemler yapalım. Biraz. Şöyle. Ne olmadı? Tamam. Şimdi hangisi daha çok vuruyordu? Taş kılıç. Şunu şöyle. Bunu da böyle. Bunu böyle, bunu şöyle yap. Şöyle yapsak olmadı. Tamam. Güzel, bayağı bir taş kılıcımız ve taş kazmamız oldu.
Ee, balta şimdilik ya da yapayım ya. İki tane yapayım ondan da. Şöyle. Tamam. Şimdi gidebiliriz. Ee, buradan nasıl çıkacağız? Şuradan denemem lazım. Olabildiğince az blok kullanarak fazla çıkmaya çalışacağım. Yani ne kadar az blok kullanırsam o kadar iyi. O zaman şöyle buradan yukarıya çıkarız. Şura bayağı büyük bir dağmış ya. Yani biraz fazla büyük. Tamam, şimdi şuradan çıkalım. Buradan son sürat devam ediyoruz. Koyun. Koyun. Evet, önüme çıktığın için teşekkürler. Tamam, şimdi iki tane daha koyun bulursak ne yapıyoruz? Bir yatak yapacağız ve o zaman normal moda alacağım. Ee, bir de şöyle ev yapmak için yani iyi bir yer bulabilirsem, yani ev yaparsam da iyi bir ev yapacağım. Bunun için ne lazım? Odun. E peki odun için ne lazım? Yok, tahta için ne lazım? Odun. O yüzden bunlardan bir sürü kazmam lazım. Şimdi arkadaşlar videonun e, çok uzamasını da istemediğim için bu yüzden hemen bir ev yapıp bitiririm videoyu büyük ihtimalle.
Zaten e, ikinci bölümünü hızlı bir şekilde atacağım.
Oh yes.
<clears throat> Karşıdaki yere bir ev yapabilirim sanırım. Buradan atlasam ölürüm ya ben. Ama mesela şuradan şöyle atlayıp Bismillah diyerek atlarsak ölürüz. <sighs> Ucuz atlattım. E, yirmi odunum var. altmış bir de tahta Trabzon memleketim. Neyse şimdi memleketi karıştırmayalım. Ve şu ağacı da kesersek otuz tane olacak. Yanlış tahmin etmiyorsam. Ya da otuz iki otuz üç falan. Evet, otuz iki tane oldu. Ve şunları da kazayım. Ben bunlara sinir oluyorum. Tamam, şimdi yukarılarda bir yerde e, ev yapmak için iyi bir yer vardı. Oo, bayağı yüksekmiş ya da. Tamam, burası e, ev yapmak için bence gayet iyi bir yer. Ama şu boşluklar birazcık kötü oldu ya. Tamam, şimdi ee, buradan gelse tamam şuraya. Yani çok küçük bir ev yapmayacağım ama çok büyük bir ev de yapmayacağım. Aha, koyun. Koyunlar pişirmişim. Tavukları pişirmişimin koyunlar versiyonu. Koyunları pişirmişim. Evi şöyle e, merdivenli yapacağım. Yani klasik bir Minecraft evi yapacağım.
Şunları da hemen hızlıca bir dönüştürelim. Şöyle olabildiğince hızlı yapmaya çalışıyorum bu arada. Şu yükseklik olur. Şöyle hemen yeni odun alalım. Şöyle tamam, duvarlarını yaptık. Şimdi üstünü yapalım. Da şuradan ve burası tamam. Ee, burada bir boşluk bırakacağım çünkü e, ikinci katta çıkacağım. Ama şöyle yani bildiğimiz normal merdivenle yapsam biraz daha iyi olur. Durdurmam lazım videoyu. Evet, şimdi şuradan ev yapmaya devam edelim. Şöyle. Sanırım bunu da kullanacağız. Acaba ikili kapı mı yapsam? Ya da yok ya. Ya da ikili yapayım. Ya da üçlü kapı. Üçlü de olabilir. Şöyle. Tamam.
Oh yes.
Çok mütevazı bir ev. Ve yamuk, şu an simetri hastaları deliriyor.
Tam ortasını yapmam lazım ama ya. Neyse o zaman bu bölümden de bu kadarlık olsun. Ee, abone olun, like atın. Yorum yapın, bildirimleri açın falan işte. Ve görüşürüz.